Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Üçüncü Kartal dönemi denilmiş. İsmail Kartal'la teknik direktör sorununu çözebileceği ifade ediliyor. Kanarya'nın e, tecrübe teknik direktörün hac ibadetini erken tamamlayıp İstanbul'a dönmesi ve resmi imzayı da atması bekleniyor akşam spor sayfasında. Peki Fanatik'ten iç sayfaya bakalım. İsmail Kartal'a hoş geldin hediyesi Renato Sanches e, denilmiş. Tecrübe teknik adam iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun ara transfer döneminde geride aldığı topu ileriye taşıyabilmek, dribling yeteneği yüksek, dinamik bir sekiz numara takviyesi istemişti. İsmail Kartal sezon sonunda hazırlayıp yönetime sunduğu raporda da bu konunun üzerinde durmuştu. Aradan geçen sürede Sarı Lacivertler bu tarz bir oyuncuyu kadroya katmadı. altmış iki yaşındaki teknik adamın e, beklentisinde olduğu gibi Fenerbahçe'nin yeni hocası olması durumunda transferde önceliği dribling yeteneği yüksek orta saha oyuncusuna yer vermesi bekleniyor. Yönetimin transfer listesinde zaten bu tarz bir futbolcu bulunuyor denilmiş. Onun ismi de Renato Sanches ifadesi kullanılmış. Tecrübe teknik adamın göreve gelmesi halinde e, yine yönetimin listesinde yer alan Sanchez hoş geldin hediyesi olabilir diye de yazılmış. Bu kez farklı olacak. İsmail Kartal'ın e, döndükten sonra yönetime yapacağı görüşmenin ardından Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olarak açıklanmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Böylece Sarı Lacivertlilerde üçüncü Kartal dönemi başlayacak. E, işler bu kez aslında çok farklı olacak İsmail Kartal adına. Önceki iki döneminde de hiç transfer e, yapamamıştı. Bu kez istediği takviyeler gerçekleşecektir. Başarılı hoca ayrıca kendi ekibini kurma konusunda da ciddi anlamda söz sahibi olacak.
İtalyanlar duyurdu. Becao Fenerbahçe'ye geliyor. Transferin hızlı takımlarından Fenerbahçe'de gözler savunma hattına çevrildi. Ryan Kent ve Edin Dzeko takviyeleriyle kadrosunu güçlendiren Sarı Lacivertlerin durmaya hiç niyeti yok. Şampiyonluğa ulaşacak kadroyu kurmanın planlarını yapan yönetim nokta atışı takviyeler yapmak istiyor. Geniş ve kaliteli bir kadro oluşturmak için düğmeye basan Kanarya hedefteki yıldızlarla görüşmelerini hızlandırdı. Stoper bölgesine transfer düşünen Sarı Lacivertlerde rota İtalya'ya döndü. Udinese forması giyen Rodrigo Becao transferinde sona yaklaşıldı.
Sarı lacivertli ekibin stoper adaylarında yer alan yıldız futbolcu hakkında İtalya'dan sevindirici haberler geliyor. İtalyan kaynaklardan edinilen bilgilere göre Fenerbahçe, Brezilyalı yıldız için Udinese'ye yaptığı teklifi yedi milyon euroya yükseltti. Ayrıca transfer haberleriyle bilinen İtalyan gazeteci Di Marzio da yirmi yedi yaşındaki Becao'nun adım adım Fenerbahçe'ye yaklaştığını duyurdu. Becao geçtiğimiz sezon İtalya Serie A'da yirmi sekiz karşılaşmada görev alırken iki gol bir asistlik katkı sağladı. bir doksan bir boyundaki savunmacı agresif futboluyla dikkat çekiyor. Rodrigo Becao'nun Udinese'deki sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek. Güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gösteriliyor. Wilfried Zaha adım adım Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmayı çok istediği Wilfried Zaha ile ilgili gündem yaratan gelişmeler yaşanıyor. Transferde hücum hattına ağırlık veren Sarı Lacivertler üst üste hamleler yapıyor. Üç kulvarda mücadele edecek olan Kanarya'da dünyaca ünlü yıldızlar listeye alındı. İlk olarak kadrosunu Ryan Kent ile güçlendiren Fenerbahçe, İngiliz yıldızla dört yıllık anlaşma sağladı. Üst düzey bir hücum hattı oluşturmaya başlayan Fenerbahçe, Crystal Palace ile sözleşmesi sona eren Wilfried Zaha'nın peşine düştü. Yıldız golcü konusunda ısrarcı olan yönetim, transfer için tüm şartları seferber etmiş durumda. Suudi Arabistan ekibi El Nasır, Wilfried Zaha'ya yıllık on altı buçuk milyon euroluk bir maaş önerdi ancak fil dişili oyuncu Suudi Ligi'nde oynamak istemediği için bu teklifi geri çevirdi. Avrupa'da kalma isteğini menajerine açık şekilde ileten Zaha, öncelikle Şampiyonlar Ligi'nde oynayan ve burada iddialı bir takım istedi. Fil dişili oyuncuya Lazio teklif yaptı ancak İtalyanların yaptığı maaş teklifi düşük kaldı. Yaz başında altı buçuk milyon euro net maaş, on milyon euro imza parası ve üç yıllık sözleşme isteyen Zaha, bu rakama yaklaşan herhangi bir teklif olmaması üzerine rakamları aşağı çekti. Fenerbahçe daha önce İstanbul'a getirdiği menajerine yeni bir teklif sundu. Fenerbahçe, Wilfried Zaha'nın üç yıllık sözleşme teklifini kabul ederken maaş ve imza parası dahil toplam on beş milyon euroluk bir paket ile birlikte çeşitli başarı bonusları ekledi. Zaha cephesi bu teklife henüz net bir yanıt vermedi ancak fil dişili oyuncuya yapılan en yüksek teklif de bu oldu. Zaha cephesi Avrupa kulüplerinden bir müddet daha teklif bekleyecek. Gündeminde Suudi Arabistan'a gitmek olmayan Zaha için Fenerbahçe'nin şu anda en kuvvetli adayı olduğu öğrenildi. iki bin on dörtten bu yana Crystal Palace için ter döken Zaha, geçtiğimiz sezon çıktığı yirmi sekiz maçta yedi gol attı ve üç asist kaydetti. İsmail Kartal varsa biz de varız. İki yıldız karar değiştirdi. Fenerbahçe'de transfer hareketleri sürerken mevcut oyuncuların da takımdaki geleceği merak ediliyor. Yeniden Fenerbahçe'ye dönecek olan İsmail Kartal'ın gelişiyle birlikte bazı taşlar yerinden oynayacak. Deneyimli hoca gelecek gidecek oyuncular üzerinde detaylı bir rapor hazırlayacak. Ayrılması muhtemel isimlerin de İsmail Kartal'ın imzası sonrası karar değiştirebileceği iddia edildi.
Aktarılan bilgilere göre sözleşmesi sona eren ve taraftarların kalmasını istediği Miha Zajc kulübün yeni kontrat teklifine düzenli forma giyme şartı ile karşılık vermişti. Öte yandan Jesus döneminde aldığı süreden memnun olmayan bir diğer isim Miguel Crespo da ayrılığa yakındı. Ancak iki futbolcu da takımın başına İsmail Kartal'ın geçeceğini duyduktan sonra fikrini değiştirdi. Kartal yarım sezonluk bölümde hem Zajc hem de Crespo'ya ilk on birde görev vermiş ve olumlu geri dönüşler almıştı. İsmail Kartal döneminde ligde bin üç yüz elli dört dakika sahada kalan Zajc gösterdiği performansa dikkat çekti. Yıldız futbolcu altı gol ve iki asist katkısıyla öne çıktı. Kartal yönetiminde on üç maçta bin otuz bir dakika oynayıp iki asist yapan Crespo ise Portekizli hoca ile bin yüz altmış üç dakika forma giydi. Kafasında ayrılık düşüncesi olan Osayi Samuel de İsmail Kartal döneminde mutlu olan isimlerden biriydi. Yıldız futbolcu tam on dokuz maçta forma şansı bulmuştu. İtalyan gazeteci Arjantinli kaleciyi duyurdu. Sarı lacivertler transfer operasyonunda birçok futbolcuyla temas halinde. Yönetim özellikle yaz transfer döneminde rotasını İtalya'ya çevirme kararı almıştı. Sarı lacivertlerin Serie A'dan sürpriz bir isim için devreye girdiği belirtildi. Altay Bayındır'ın yerine transfer yapacağı belirtilen Fenerbahçe, Atalanta forması giyen Juan Musso'yu gündemine aldı. Di Marzio'nun derlediği habere göre Sarı lacivertler yirmi dokuz yaşındaki file bekçisini kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Arjantinli kaleciyle Fenerbahçe'nin yanı sıra Fiorentina'nın da ilgilendiği belirtildi. Juan Musso bu sezon Atalanta formasıyla yirmi altı maça çıktı. Musso bu karşılaşmalarda otuz gol yedi. Juan Musso sekiz maçta da kalesini gole kapatmayı başardı. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan kalecinin Atalanta ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. bir doksan bir boyundaki oyuncu kariyerinde Udinese ve Racing Club gibi ekiplerde de forma giymişti. Yönetim o ismin biletini kesti. Sarı lacivertlerde transfer devam ederken bir yandan da takımdan ayrılacak futbolcular önem taşıyor. Son olarak ise flash bir gelişme yaşandı ve o futbolcuyla yolların ayrılmasına karar verildi. Sarı lacivert yönetim iki bin yirminin yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı Nazım Sangare ile yollarını ayırıyor. yirmi dokuz yaşındaki sağ bekin menajeriyle görüşen yönetim kendine kulüplü talimatı verdi. iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunan oyuncudan herhangi bir bonservis bedeli istenmeyecek. yirmi dokuz yaşındaki sağ bek kariyerini Almanya'nın Mönchengladbach takımında başlamıştı. Ardından bir başka Alman ekibi Düsseldorf ve Osnabrück takımlarında forma terletti. iki bin on yedi yaz transfer döneminde ise Süper Lig ekiplerinden Antalyaspor'a katıldı. Antalyaspor performansıyla dikkat çeken oyuncu iki bin yirmi yaz transfer döneminde Fenerbahçe'ye gelmişti.